Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Muhammed Hudari'nin Nuru'l Yakin isimli siyerinden okumalarımıza devam ediyoruz. Harbul Ficari, Ficar Savaşı. Neden Ficar denmiş? O günde e, çok günahlar işlendiği için ondan dolayı Ficar Savaşı denmiş buna. Niye? Çünkü o zaman Araplar döneminde yapılmaması gereken, yasak olan şeyleri neye karşı yapmışlar? Kabe-i Muazzama'ya karşı yaptıklarından dolayı, Harem-i Şerif'i çiğnediklerinden dolayı, yasak olan bazı şeyleri meydana getirdiklerinden dolayı bu savaşın adına Ficar Savaşı demişler. Zaten e, anlatırken de bundan bahsedecek. Evet. وَلَمَّا بَلَغَتْ سِنُّهُ aleyhissalatu vesselam. Resulullah Efendimizin aleyhissalatu vesselam yaşı ulaşınca neye? İşrine seneten, yirmi yaşına. Peygamber aleyhissalatu vesselam yirmi yaşındayken hadara harbel ficari. Ficar Savaşı ne oldu? Meydana geldi. Ve ve harbun, bu Ficar Savaşı da bir savaştır ki kânet beyne Kinane ve ma'a Kureyşun. Yani bir tarafta Kureyş kabilesi Kinane ile beraber, karşındaysa ve beyne Kays'in, Kays kabilesine karşı, yani Havazinlere karşı bir savaş oluyor. Yani bir tarafta Kinane kabilesi Kureyş'le beraber, bir tarafta da ne? Havazin kabilesi. Ve sebebuha, bu harbin ortaya çıkmasının sebebi nedir? Ennehu, şu ki kâne li Nu'man ibnül Munzir melikil Arab bil Hira, e, Hira bölgesinin e, Araplarının melikini vardı. Adı ne? Nu'man. Nu'man İbnül Münzir. Nu'man İbnül Münzir'in vardı. Ne ticaretun? E, bir ticaret seferi vardı onun. Ticaret kervanları vardı. Yursiluha külle amin, her sene gönderiyor. Nereye? İlâ suqi Ukaza. Ukaza panayırına gönderiyor. Ukaz panayır dediğimiz Mekke'de kurulan o panayıra, ticaret panayırına gönderiyor. Niçin? Lutuba'a lehu, onun için, yani alışverişte bulunsun diye Ukaz panayırına göndermiş olduğu e, bunun bir neyi var? E, kervanı var. Ve ticaret malları var. Ve kâne yursiluha fi emani raculin. Bir adamın emanında gönderiyor. Zi menaatin ve şerefin, yani şerefli ve e, kıymetli bir adamda, fi kavmi kavminde. Niye? Liyucizehe, yani bu ticareti yerine getirsin diye. Yani gönderdiği kişi de kıymetliler. Yani melik yani kendisi bir kabilenin en şerefli insanını gönderirmiş yani. Güvenilir insanını gönderirmiş. Niye? Güvenli bir şekilde ticaretini tamamlasın diye. Fecelese yevmen, bu Nu'man İbni Münzir bir gün oturuyor yani. Ve indehu Berrad İbni Kays el-Kinaniyyü. Berrad İbni Kays var yanında.
Kina, e, Kinanlı, Kinane kabilesinden yani. Ve kâne fatiken, fatik katil, böyle insanları ansızın öldürüyor, suikastçı diyorlar ya, öyle bir adam yani. Şerli bir adam. Daha hali'an e, ve kovulmuş kavminden. Hala'u kavmu li kesreti şerrihi. Bakın adam o kadar zararlı bir adam ki Kinane kabilesinden bu zat, e, kabilesi bile onu kovmuş. Böyle bir adam yanında e, Nu'man İbni Munzir'in. Daha ve Urmet İbni Utbeter Rahal. Rahal rehber yani. Uzman rehber. E, bir de Urve İbni Utbe var yanlarında. Üç kişi. Melik, e, bu Kinane kabilesinden olan Berrad İbni Kays, bir de Utbe var yanlarında. Oturuyorlar. Fekale, bu Melik diyor ki men yuciru men yucizu li ticareti hadihi. Bu benim ticaretimi kim yerine getirecek? Yani kendine ne arıyor? Ticaret kervanının başında duracak adam arıyor. Diyor ki bu benim kervanımı kim e, bu sene ne yapacak, götürecek? Hatta yubligaha Ukaza. Ukaza kabilesine kim ulaştıracak benim kervanım? Var mı böyle aranızda bu işe gönüllü aday birisi var mı diyor. Evet. Fekalel Berraz, Berraz diyor ki Kinane kabilesinden kovulan şerli adam. Ene ucizuha ala beni Kinane. Ben onu diyor kendi kabileme kadar ulaştırırım diyor. Beni Kinane'ye kadar ulaştırır ama arada Ukaza, Ukaz panayırına gidene kadar arada başka yerler de var uğraması gereken. Fekale Nu'man, Nu'man diyor ki orada Nu'man İbni Utbe, İnneme uridu men yucizuha alen nasi küllihim. Ben yani tüm kabilelerden geçerek onu Ukaz panayırına uğraştıracak, ulaştıracak bir adam arıyorum. Kinane'ye kadar değil sadece. Hani senden daha kabiliyetli birini arıyorum ben. Sen ancak nereye kadar götürsün? Kinane'ye kadar götürebileceğinin garantisini veriyorsun diyor. Evet. E, Fekale Urve, Urve diyor ki ebeytellani. Bu ebeytellani bir deyim. E, mesela meliklere söyleniyormuş bu. Altta dipnota bakın üç numara diye geçiyor bende de. Ebeytellani tukalu fi tahiyyetil muluki fil cahiliyeti. Cahiliye döneminde melikleri övmek için söylenen bir sözmüş. Yani şu şöyle gibi yani. E, Allah sana lanet etmedi. Sen lanet edici, lanete uğrayacak bir şey yapmadın. Onu övüyor yani. Hani dersin ya bu belayı nereden başına aldın? Ya sen böyle bir adam değilsin ya. Allah sana böyle bela vermez. Adamı kötülemek için söylüyor onu yani. Ee, bu Kinane kabilesinden olan Berrad'ı.
Ne demiş oldu? Ebeytellani. Ekelbun bir köpeği mi? Hali'un e, kavminden kovulmuş bir köpeği mi? Yucizuha leke. Senin için ticaretini yerine getirecek. Sen lanete uğramış adam değilsin yani. Sen kötü bir insan değilsin. Allah sana niye böyle bir bela versin ki? Sen bu köpeğe mi diyor affedersin göndereceksin? Hakaret ediyor ona. Ene ucizuha ala ehli şeyhi vel kaysum min ehli necdin ve tihame. Ben senin diyor kervanını Şeyh bölgesinden, Kaysum'dan, e, Necitlilerden ve Tihame bölgesinden güvenli bir şekilde geçirir, Ukaz'a ulaştırırım diyor. Daha, daha maharetli olduğunu gösteriyor ondan. Fekâlel Berraz, Berraz diyor ki ev tucizuha ala kinane ya Urve. Ey Urve diyor. Sen yani diyor eve şey ev yapmayalım özür dilerim. Eve tucizuha ala kinane ya Urve. Kinane'den geçeceğini mi zannediyorsun diyor. Yani sen benim kabilemle iş yapabileceğini mi zannediyorsun? Oradan geçirip götürüp ticaretini yerine getirebileceğini mi zannediyorsun? Asıl sıkıntı benim kavmim diyor yani. Oradan geçmek mesele. Kale. Ve alen nasi küllihim. O ne diyor? Her yerden de geçiririm. Hiç sıkıntı yok diyor. Tamam. Ben bu kervanı güvenli bir şekilde Ukaz'a ulaştırırım. Yani ey Melik diyor, ey Numan, e, bu işi başarabileceğin kişi benim. Satışını yapıyor orada. Fe esarraha fi nefsihi. Ne yapıyor da? E, Berraz hemen kendi kendinden gizli bir plana karar veriyor. Sesini çıkarmıyor madem öyle diyor. Ve tarabbese lehu. Onu bekliyor. Tamam, sesini çıkarmadan bekliyor. Hadi bakalım görelim gibisinden. Hatta izâ haraca bit ticare. Bu zat e, Urve İbni Utbe şeye çıkınca, ticarete çıkınca katelehu gadran. Onu hileyle ne yapıyor arkadaşlar? Öldürüyor. Sümme erselu rasulen. Sonra bir elçi gönderiyor. Yuhbiru kavmehu Kinane bil haber. Kavmi olan Kinane'ye haber vermek amacıyla bir elçi gönderiyor. Diyor ki böyle böyle bir hadise oldu. Ben bu adamı öldürdüm diyor, haberiniz olsun. Zaten kavminden kovulmuş. Şimdi o kavimden olduğu için adamlar kimden intikam almaya çalışacaklar? Kavminden. Kavmine de haber gönderiyor. Bak ben filanca kavimden, bu Kays kabilesinden birini öldürdüm. Sizin de haberiniz olsun diyor. Sonra ve yuhaddiruhum Kaysen kavme Urve. Urve'nin kavmi olan Kays'a karşı kavmini, Kinane'yi uyarıyor. Ve emme Kaysun, Kays kabilesi ise felem telbeth, e, yani durmuyorlar. Ba'de en yeblagel haberu. En belagahel haberu. Haber kendilerine ulaştıktan sonra durmuyorlar. Neye dair durmuyorlar? En hemmet litudrike se'rahe se'r. Şey demek intikam. İntikamlarını almak hususunda hiç durmuyorlar. Hemen harekete geçiyorlar. Hatta edrakü Kureyşen ve Kinane, Kinane ve Kureyş kabilesini buluyorlar. Nerede? Bir Nahle. Nahl denen bölgede. Bu arkadaşlar Mekke ile Taif arasında bir bölgenin adıymış.
Fektetelu ve savaşıyorlar. Orada bir savaş çıkıyor. Kinane ve Kureyş kabilesi bir yerde, Kays kabilesi karşıda savaş çıkıyor. Vuruşuyorlar. Ve lemme eşeddel be'su, ne zaman ki şiddet artınca orada yani. Ve hamiyet Kays'un. Kays'ın da öfkesi var. Bir hamiyeti, bir cesareti var. Olay yeni başlarına gelmiş. Yani birden çok e, sinirli haldeler. Böyle olunca ihtemet Kureyş'un bi haremiha. Kureyş ne yapıyor? Harem bölgesinde gidiyorlar. E, Mekke'ye sığınıyorlar. Orada da savaşmak yasak ya. Orada onlar o zaman da harem bölgesi diyorlar zaten ona. Ve kâne fîhim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve aralarında da bu olay yaşandığında Peygamber aleyhissalatü vesselam da e, aralarında Kureyş kabilesinin içinde. Sümme inne Kaysen, sonra Kays kabilesi kalu diyorlar ki li husumihim, düşmanlarına, husumetlilerine, inna la netruku deme Urve. Biz Urve'nin kanını yerde bırakmayacağız diyorlar. Femev'iduna, bizim vaadimiz, yani randevulaşıyorlar. Femev'iduna ukazul el-ammel mukbele. Önümüzdeki sene Ukaz'da görüşelim diye ne yapıyorlar arkadaşlar? Ahitleşiyorlar. Görüşeceğiz. Vansarafu ila biladihim. Ne yapıyorlar? Ee, Kays kabilesi kendi şehrine dönüyorlar, beldelerine. Yuharridu ba'duhum ba'dan. Ve o günden sonra birbirlerini kışkırtıyorlar. Teşvik ediyorlar birbirlerini. Savaşacağız. Önümüzdeki sene onların işini bitireceğiz falan gibi. Felemma halel havlu, ne zaman ki bir yıl geçince cemaat Kaysun, Kays topladı neyi? Cum, cumu'aha ve cemu'aha, e, kendi birliklerini topluyorlar. Ve kânet ma'a thakifun ve gayruha, gayruha, Sakif kabilesi ve başkalarıyla birlikte ne yapıyorlar? Bir birlik topluyorlar. Anlaş, e, anlaştığı kişilerle yani. Ve cemaat Kureyş'un cumu'aha, Kureyş de top, kendi birliklerini topluyor. Min Kinane vel Ahabiş, Habeşlilerden ve Kinane kavminden olan e, birliklerini topluyor Kureyş. Ve hum hulefâ Kureyş'in, bunlar bu arkadaşlar Habeşliler e, Kureyşlilerle anlaşmalılarmış. Bu işte savaş bir şey çıkarsa beraberiz diye. Ve kâne reisu Beni Haşim'in Ez-Zübeyir İbni Abdülmuttalib. E, reisleri kim? Haşim, Zübeyir İbni Abdülmuttalib ve ma'u ihvetu Ebu Talib'in ve Hamza ve Abbas ve İbni Ahihin Nebiyyü, Nebiyül Kerimu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Onun amcası Abbas, Hamza, Ebu Talip ve işte e, Zübeyir İbni Abdülmuttalip ne yapıyor kıymetliler? Bu Kureyş'in başında bu şekilde Kureyş kabilesinin içinde bunlar var. Ve kâne alâ Beni Ümeyye, E, Beni Ümeyye kavminin başında da vardı, topluluğun başında kim? Ala deyince yani onların başında vardı kim? Harb İbni Ümeyye. Harb İbni Ümeyye de e, bu Ümeyye, Beni Ümeyye'lerin liderleri başlarında. Aynı şekilde e, velehu, bak yine bu şeye gidiyor arkadaşlar. Harb İbni Ümeyye, Ümeyye'ye gidiyor. Velehul kıyadu. Komutanlık da onda. El ammetu. Ha, umumi komutanlık da oldu. Yani genel olarak e, mesela Kureyş'in içinde kimler olduğundan bahsetti. Sonra Beni Ümeyye'nin başında kim var? Bir de genel tüm orduların komutanı da kim arkadaşlar? Ümeyye, e, Harb İbni Ümeyye. Tüm orduların komutanı da o. Niye? Limekanihi fi Kureyş'in. Tamam. Kureyş arasındaki makamından dolayı şerefan ve sinnen. Yaş ve şeref bakımından, kıymetinden dolayı ordunun başında o var. Ve hakeza kâne. Ala külli ve hakeza kâne. İşte böyle oldu. Yani bu şekilde ala külli batnin min butuni Kureyş'in. Kureyş'in karnından her bir karında. Yani öyle de yani karın, batın karın manası ya. Demek ki onlar karn, karnından her bir karın. Karnında Türkçe'de ne diyoruz mesela? Her bir kolunda diyoruz değil mi? Mesela buraya kolunda diye tercüme edebiliriz. Sıkıntı yok. Yani her bir kolun ve külli batnin, her bir kolun min butuni Kureyş'in, Kureyş kollarından her bir kolunun reisun, reisi vardı. Her kolun reisi var. Hepsinin reisi kim? E, Harb ibn Ümeyye. Sümme tenacezul harbe. Sonra ne oldu? Savaş, mücadele başladı. Fekâne yevmen min eşeddi eyyâmil Arab. Arap'ın en şiddetli günlerinden biriydi Arapların yani geçirdiği. Ne bakımından? Hevlen, korku bakımından. Çok korkunç, tarihe geçmiş bir vakıa diyor. Evet. Ve lima ustuhille fihi, orada çiğnedikleri için neyi min hurumati Mekke, Mekke'nin hürmetini, Mekke'de haram olan şeyleri helal saydıklarından, ustuhille, helal saydıklarından dolayı elleti kânet mukaddeseten indel Arab, Arapların indinde mukaddes olan şeyleri bunlar çiğnedikleri için e, oldu bu. Ne? Sumye yevmel ficar. Bu, bu savaş ne diye isimlendirmiş arkadaşlar? Ficar Savaşı diye. Bak. Velima ustuhille. E, helal kıldıkları için. Tamam. Şöyle. Sumye yevmel ficar. Yevmu ficar diye isimlendirildi. Niye? Lima ustuhille fi min hurubat hurumati Mekke telleti kânet mukaddeseten indel Arab. Oldu mu? Öyle yapsak o da ona bağlantılı yani. Ve kâdeti dairetu, yani iş neredeyse dönüp teduru geliyordu ala Kays'in, Kays üzerine. Yani neredeyse bu iş Kays'ın üzerine kalıyordu. Yani Kays kabilesi neredeyse yeniliyordu. Hatta inhezeme bak. Neredeyse hezimete uğrayacaklardı ki Ba'du kabailiha, bazı kabileleri. Velakin ancak edrakehum, hani onlara yetişti. Kim? Men da'a el mutaharibine lissulhi. Birden bir adam çıktı, ne yaptı? Savaşan tarafları sulha davet edene kadar. Ne üzerine de ne üzerine sulh etmişler? Ala en yuhsu, sayılması üzerine ney? Katlel ferikayn. Her iki tarafında öldürülenler sayılacak demiş. Bak sulh, bunun üzerine sulh etmişler. Her iki tarafta öldürülenler de sayılacak. Femen vecede katlahu eksara, kimin ölüsü daha fazlaysa, diyelim ki Kays'tan yedi yüz elli kişi ölmüş, Kureyş'ten beş yüz kişi. Kays iki yüz elli kişi fazla. Kiminki daha fazlaysa ahaze diyetel zaidi. Fazlanın diyetini alacak. Hani beş yüze beş yüz kısas olmuş olacak. Diğer iki yüz ellisinin karşısında da ne yapacak? Diğer taraf, yani öldüren taraf iki yüz elli kişinin diyetini verecek. Mesela o şekilde anlaşıyorlar. Fekânet li Kays'in ziyadetun. Bak Kays'tan, Kays kabilesinden daha fazla insan öldürülmüş. Ahazu diyeteha min Kureyş'in. Kureyş'ten diyetlerini alıyorlar. Ve taahhade biha, bu diyeti de ta- taahhüt ediyor. Yani söz veriyor, kefil oluyor vereceğiz diye. Kim? Harb ibn Ümeyye. Harb ibn Ümeyye kefil oluyor. Ve rahene li sedadiha. Sedadi ödenmek. Yani ödenmesi için ne yapıyorlar? Ee, rehin veriyor. Kimi? Veledehu Ebu Sufyan. Oğlu Ebu Sufyan'ı rehin olarak veriyor. Yani borcun ödeme karşılığında diyor ki alın evladım sizde kalsın, ben size borcumu, yani biz Kureyş kavmi olarak size borcumu, borcumuzu ödeyeceğiz. Peki. Ve hakeza intahat hazil harbu. İşte bu savaş bu şekilde bitti. Elleti kesiran ma tuşbihu hurubel arabi. Bak Arapların çoğu zaman benzeyen savaşları gibi yani. Araplar arasında hep böyle savaşlar çıkıyormuş zaten. Tamam. Tebduha, başlayan sagiratul umuri. Küçücük işlerden, küçücük işlerden dolayı başlayan savaşları hep böyle birbirine benzeyen savaşlarından biri gibi bu savaşta bitti. Ufacık şeylere ne yapıyorlar kıymetliler o zamanlarda? Savaşıyorlarmış. Ellefallahu beyne kulubihim. Allahu Teala o Arapların kalplerini birbirine ısındırdı. Ve ezaha anhum, onlardan giderdi. Neyi? Hâzi dalalati, bu dalaleti ne sebebiyle ne yardımıyla? Bi intişari nurul İslami beynehum. Aralarında İslam'ın nurunun e, ortadan ortaya gelmesiyle onlardan dalalet perdelerini kaldırarak aralarına ülfet muhabbet e, nasip eyledi. Bu şekilde bu işte tamam olmuş oldu. Burada kalalım inşallah.